Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ee, Bay Kok Bay Kokuşmuş Gözaltından Kaç Hobi diye bir tane oyun oynayacağız. Bay Kokmuş Gözaltından Kaç Hobi diye bir tane oyun oynayacağız. Oyunu Decent O B S diye biri yapmış. Ee, oyunun oyunu dokuz yaş ve üstü kişiler oynayabilirmiş. Bay Kokmuş'un Gözaltından Kaç Hobi diye bir oyun. O zaman girelim. Bu arada bu oyun bir tane obi. Onu söyleyeyim. Recep sıkıntı diyor. Biggest Noob. Bize Biggest Noob diyor. Normal mi? Normal moda oynayalım. Bir sonraki videoda zor moda oynadığım bir videoyu çekebilirim. Buradaki şeyi açalım. Tamam. Eğilir, tamam. Görüyorum. Dur ses. Tamam. Bu kadar ses yeter herhalde. Geliyor. Geliyor, kaç. Kaç. Abi şimdi videoda osurmasaydım bari ya. Hadi vurman tamam da niye osuruyor? Tamam. Aa, uyuyor. Orada ayak izleri var arkadaşlar. Bu ayak izleri kimin ayak izi gram bilmiyorum. Gidelim.
Hop. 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 Lan. Yerde lazer var. Bakın buradan bize bakıyor. Gözü bize takip ediyor arkadaş. Hani o Poppy Playtime'daki kırmızı makine var ya, onda gözü bizi takip ediyor. Aynı o. Aynı o makine gibi. Hop. Ne yapacağız? Burada bir şey mi yazıyor? İki güç butonunu bul. E şu butonlara basacağız. Bir tane daha bulacağız. Bu da karşıda. Hop. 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 Bu kapı mı açıldı? Aa, basamamışım butona. Arkadaşlar bu butona basamamışım. Gel. Şimdi bas. Bakın kapı aç. Oha! <laughs> Kızın kafasına bindim. Kız şanslısın, şu an videodasın biliyor musun? Hop. Bu lazerlerden kaçacağız. Bunlar bizi öldürüyordur herhalde. Hop. Nereye geldik? Kitaplar ne yapıyor? Bizi ısırıyormuş. O zaman biz bu kitaplara değmeden. At. Aa. Değdim yanlış. Şimdi pro abimizi izleyin. Sanırım bu şekilde birisi var. Ne var lan burada? Soru işareti. Gideceğim bakalım ne var. Bu butona mı basacağız? Bir patron haritasındaki rastgele düğme. Hiç şüphe yok. Eyvah, boss geldi. Boss öldür. Öldür boss'u.
Lan. <laughs> Kulağım kaşındı. Demek ki orada boss varmış. Ben o boss'u öldüreceğim. Ben o boss'u öldüreceğim. Ondan korkan onun gibi olsun. Arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi bu düğmeye basınca patron boss gelecek değil mi? Evet. Hep o geliyor rastgele. O ağzından ateş atıyor lan. Bakın. Arkadaşlar ağzından ateş atıyor. Bu patron boss mudur nedir? Tepesinde de çocuk şapkası var. Yes, öldürmeye başardık. Patronu öldürdük. Ne oldu şimdi? Bu kadar mı? Silah gitti. Hala hızlıyım ama. Hop. Hop. Seni hızlı öldü. Aa, bu burada da mı boss var? Aa, sen çok, bu çok yavaş ya. Aa, bu çok yavaş. Ne var? Kaplumbağa gibi. Kaplumbağadan daha yavaş bildiğin. Aha. Öldü. Bu da öldü. Şimdi ne oldu? Kapı mı açıldı? Evet. Nereden gideceğiz? Burada. Evet. Bunları mı koyacağız? Ben öleyim. Oyunun yoksa amacı gider. Heh. Şuradan gidelim. Ne yapacağız? He, bunları alıp buraya koyup koyup şey yapacağız değil mi? Hop. Hop. Koyalım. Şöyle al. So, e, sonunda dedim ki bir Roblox videosu çekeyim. Obi çekeyim dedim. Ve çektim. Artık seninle işim yok. Lavda yanabilirsin. Ve asansörümüz aşağı iniyor.
Heh, tamam. Atlayalım. Atlayalım arkadaşlar. Şuradan. Bu çok yakın geçtim. Bir an düşecek. Düşeceğim sandım. Şimdi düştüm işte. Bu borudan mı geçeceğiz? Evet. Burada iske şeyde iskelet var. Biri daha ölmüş. Yanında fasulye. Ne alaka? Recep İvedik galiba o fasulyeyi yemiş, sonra oraya atmış, osurmuş. Bu su da öyle yeşil olmuş. Öyle olabilir mi? Mantıklı yani. <laughs> Bence bayağı mantıklı. Yakın geçtim. Evet. Bu. Hazal videodasın. Ne söylemek istersin acaba? Videoya like atıp abone olsunlar. Bir de bildirimleri açsınlar. Çok sevinirim. Tamam. Hazal'ın dediğini yapın. Hazal dedi ki videoya like atıp abone olup bildirimleri açsınlar. Beni de beni de e, savaşı da e, e, sevindirmiş olursunuz. Hazal. Tabi Hazal'ın dediklerini yaparsanız beni ve Hazal'ı Hazal'ın e, dediği gibi sevindirmiş oluruz. Hep suya düşüyorum ya. Kalem bunlar, biliyor musun? Arkadaşlar bunlar kalem. Hayatımda ilk defa böyle bir yapı görüyorum. Müteahhiti hapise atardım o kadar yani. Müteahhiti hapise atmazdım da. Müteahhit de yani nasıl bir şey lan bu derdim. Oğlum kalem, kalemden merdiven mi olur ya? Şuna bak. Demek ki oluyormuş. <laughs> Burada hızlanacağız değil mi? Tam da dediğim gibi. Hop. Yerde lav var.
Hop. Hop. Şu an ben bu videoları çekiyorum ama bu videolara böyle büyüyünce bir bakacağım, hatıra kalmış. Uy yuh diyeceğim. Mesela yirmi üç yaşına falan geldim. Bir bakacağım yirmi üç yıl önce. Oha. Oğlum kupa silahmış lan. Ben de oyunu bitireceğiz sandım. Kupa silahmış. Mega Robot dokuz dokuz. Öldürelim şunu. Oğlum kup kupayı ben oyunu bitireceğim sandım. O gene silahmış ki ya. Lazer atıyor. Şu an oyunda üç tane boss öldürdük. Hadi Mega Robot öl. Bu final boss. Bak. Bacadan duman çıkıyor, görüyor musun? Efekt yapmışlar. İyi olmuş. Bakın şuraya ateş etti. Bu arada önceki silahlar mavi ateş, o burası açıldı bakın. Önceki silahlar mavi ateş ediyordu, bu yeşil ediyor. Ama gölgesi mavi. Gelin. Silahı elime alınca hızlı koşuyorum. Elimden bırakınca yavaş. En iyisi elimde kal. Neyse, atlayalım arabaya. Direksiyona gidiyoruz. Uçağa git yazıyordu, üstüne E ile tıkladım. Ve arabamız gidiyor. Arabamız gidiyor. Hala silah elimde. Ve geldik. Ve oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkadaşlar birinci olmuşuz bakın. Görüyor musunuz? Ee, birinci olmuşuz. İkinci Slim Hadi diye biri. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Ve birinci olmuşuz. sekiz yüz beş saniyede kolay obiyi bitirmişiz. Birinci olmuşuz. O zaman like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Oyunu bitirdik. O zaman bay bay. Sağlıcakla kalın. Bu arada oyunun ismini ben size e, göstereyim. Hemen. Oyunu oynayabilirsiniz.
İngilizce ismi ne? Onu bilmiyorum. Şu altta mesela kötü dede kaçış obi var. Bay Stinky. Aynısının şey polis hali var. Sonra şey nine var. Bebek var. Sonra diş doktoru var. O obileri oyna, oynamamı istiyorsanız videoya hemen bir like bırakırsanız hemen videonun altından o like tuşuna basıp bir like bırakırsanız ee, o videoyu çekebilirim. Tam bu videoya o zaman beş like gelirse şu kötü dede kaçış obi videosunu çekeceğim. O zaman bay bay. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.